Acıbadem'de Akasya Kültür Sanat Merkezi'nin açılması beni çok mutlu etti. Ben de orada oynuyorum. Sizleri de muhakkak bekliyoruz. Orada sık sık görüşeceğiz umarım.
Anadolu Yakası yepyeni bir kültür ve sanat merkezine kavuşuyor. 2016-2017'de biz de Akasya Kültür ve Sanat'tayız. Bekliyoruz.
Akasya Kültür Sanat, kültürün yeni odağı olacak.
Biz de bu yeni açılan salonda oyunlarımızı sergileyeceğiz.
İstanbul yeni bir tiyatro salonuna kavuştu. Ben de Akasya Kültür Sanat'tayım.
Akasya Kültür Sanat hayırlı olsun. Yeni konser salonu, yeni projelerin olacağı yeni bir yer. Herkes için hayırlı uğurlu olsun.
21 Haziran'da Anadolu yakasına yepyeni bir sahne kazandırmak için yola çıkan AKS'de, yani Akasya Kültür Sanat'tayım.
Ben neredeyim? Ben Akasya'dayım. Akasya'nın neresindeyim? Akasya biliyorsunuz bir alışveriş merkezi Anadolu yakasında. Ha, ben işte oradayım. Oranın neresindeyim? Akasya Kültür Sanat'tayım. Akasya Kültür Sanat açıldı. Bekliyoruz. Gelin, sakın ıskalamayın.
Ben de Akasya Kültür Sanat'tayım.
Evet, ben de Akasya Kültür Sanat'tayım.
Eylül'den itibaren biz de Akasya Kültür ve Sanat'tayız. Bekliyoruz.
Biz de Akasya Kültür Sanat'tayız.
Ben de Akasya Kültür Sanat'tayım.
Ben de Akasya Kültür Sanat'tayım.
Ben de Akasya Kültür Sanat'tayım.
Ben de Akasya Kültür Sanat'tayım ve hepinizi, bütün izleyicilerimizi oraya bekliyoruz.